Merhaba, kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Biz Mersin'den geliyoruz, yani Akdeniz bölgesinden. Ve şalgam suyu Akdeniz bölgesinde çok tüketilen bir içecek. Ee, bu yüzden biz e, şöyle düşündük. Şalgam suyunda gluten var. Ve gluten tüketemeyen hastalar bunu da tüketebilir. Mesela çölyak hastaları gibi. Bu yüzden biz glutensiz şalgam suyu ürettik.
Ve biz onu üretirken de kinoadan yardım, e, kinoadan yardım aldık. Kinoa glutensiz olduğu için çölyak arkadaşımın dediği gibi çölyak hastalığı da tüketebilir. Şöyle, Türkiye'de çölyak hastalarının sayısı yedi yüz elli bine yakın. Civarda olduğu için çölyak hastalığı birebir olduğunu. Biz kinoa, e, kinoa tohumunu kullanırken hem şalgamımızı hem de ekşi mayamızı yaptık. Kinoanın birçok faydaları var. Cilde, yaşlanmaya, e, kansere, kansızlığa karşı gibi iyi yönleri var. E, ve e, kinoa iki bin on üç yılında e, e, Birleşmiş Milletler tarafından kinoa yılı olarak ilan edildi. Ve mayamızı da ondan yapmaya karar yaptık.
Eğer şurayı incelerseniz mayayı nasıl yaptığımızı görürsünüz. Eğer şurayı. Biz bunu arkadaşlarımıza denettirdik duysal analiz yaptırarak. Ee, iki yüz kırk arkadaşımızı denek olarak kullandık. Ve iki yüz de beğendi şalgamımızı. Ama aslında asıl amacımız bu kinoalı şalgamı normal şalgama benzetmekti. Ve bu yüzden arkadaşlarımıza başka bir test daha yaptırdık. Ee, yüz arkadaşımıza iki tane şalgam suyu koyduk. Ve hangisinin kinoalı olduğunu söylemedik. Ve işte bunlar arasında fark mı var diye sorduk. Çoğu arkadaşımız dedi ki hayır bunlar aynı şalgamlar dedi. Ve böylece biz e, projemizin amacına ulaştığını gördük. E, ve bu bizi direkt Teknofest'e yöneltti açıkçası. E, aynı zamanda kimyasal analizler de yaptık.
İki, iki analiz yaptık. Toplam asitlik analizi ve top, e, pH analizi yaptık. Ve e, toplam asitlik analizinde ise altı ile on, on arasında bir standart vardı. Bizimki ise yedi virgül iki yüz yetmiş altı çıkarak normal standartlara uygun olduğunu gördük. pH analizimiz ise üç nokta üç virgül üç nokta sekiz arasındaydı. Ve bizimki de üç virgül altmış dört olduğunu öğrendik ve e, normal standartlara onun da uygun olduğunu görüp arkadaşlarımıza denettik.
E, kinoa biliyoruz çok pahalı bir ürün ama bence bilinçlendirilirse İç Anadolu bölgesinde yetiştirmeye uygun bir tahıl. Bu yüzden biz aslında kinoayı daha uyguna mal edebilmeyi düşünüyoruz. Eğer kendimiz yetiştirme imkanı bulabilirsek. Ee, ve aynı zamanda bu projenin bir hedefi de var. Biz yurt dışında mağazalarda, o gluten satan, ürünler satan mağazalarda kendi şalgamımızı görmek istiyoruz. Bunun için elimizden geleni yapacağız ve umarım başarıya ulaşırız.
Teşekkür ederim. Başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
Mayamızı kinoa torbası ve bezle kapatıp bidonun en altına kattık. Ve üzerine yirmi yedi su tuzları katıp üzerine üstüne kara tuz ekledik. on beş gün oda koşullarında beklettik ve şalgamımızı elde ettik.
Ağzı kapalı, oksijensiz.
Aynen öyle.
Arada herhalde karıştırdınız mı? O karıştırma yok muydu?
Ee, biz bunu iyice araştırdık dediğimiz gibi ve böyle bir çalışma dünyada yapılmadı. Ee, biz bunu ilk patentini almayı düşünüyorduk aslında ama üçüncü şahıslardan bahsettiğimiz için patenti alamayacağımızı öğrendik.
Hadi kimlere bazı şey mi yaptılar? Onlar da mı yaptı?
Hocam yani herkese söyledik burada patent alacağız, bu yeni bir şey falan.
Hayır, o alın hemen. Başvurun yani.
Yani hocam kimse almamışsa alacağız.
Yazma aşamasındayız.
Ha, tabii.
Şu an e,
Başvurun, ne olacak ki üçüncü sınıf, dördüncü fark etmez. Siz başvurun, altyapınız da var.
Patent yazışmaları çalışmalarımız başladı hocam.
Tamam tamam şey yapmayın, üzmeyin kendinizi. Bu içtiğiniz kinoalı mıydı?
Ee, hocam bizim kinoalı olanlar farkında.
Yok hocam. Biz
Ee, uçak alma diye getiremedik.
hocam yetişmedi ya.